Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Yine çok lezzetli ve çok eğlenceli bir Nutella videosuyla, yeni video ile karşınızdayız. Bugünkü videomuzun içeriği şu an ekranda da görmüş olduğunuz üzere yine Nutella markasının sayesinde Nutella uygulamasından kazanmış olduğumuz yepyeni bir Tefal hediye ürününü sizlere göstereceğiz. Mutlaka benim gibi bin puan karşılığında sahip olan birçok tüketici arkadaşımız, takipçimiz olmuştur. Ya da henüz ürünü e, kargo sürecinde olan, geciken veya eline ulaşmayan e, takipçilerimiz vardır. E, benim ürünüm bugün geldi. Hemen sizlere göstereceğim arkadaşlar. Gerçekten çok güzel, çok kaliteli bir ürün. E, piyasa araştırmasını da yaptım ben zaten bu ürünün. E, yine kayda değer bir fiyatı piyasada veya online sitelerde e, satılmakta. Ama ürünün modeli gereği e, her yerde bulamazsınız. E, yine stoklarda mutlaka görürsünüz Nutella uygulamasında. Kaçırmayın derim çünkü ürün zaten yine tavada olduğu gibi, krep tavasında olduğu gibi Tefal markasına ait bir ürün. Nutella uygulamasından da bin puan karşılığında ben bu ürünü aldım arkadaşlar. Hemen size pankek spatulumu göstermek istiyorum. Yine Nutella'dan daha önceden kazanmış olduğum e, Tefal marka krep tavasında krebimi çok rahat bununla çevirebileceğim arkadaşlar. Ters düz edebileceğim. Şöyle de göstermek istiyorum. Orijinal lisanslı e, Fransa menşeli Tefal'in spatulası arkadaşlar. Piyasa fiyatı e, yüz ila yüz yirmi T L arasında değişmekte. E, adını vermek istemiyorum reklam olmasın diye. Başka bir online sitede yüz yirmi T L'den daha yüksek bir fiyata da gördüm arkadaşlar. Zaten siz de Google üzerinden araştırma yaptığınızda e, göreceksiniz. E, üstelik çok kaliteli bir spatula. Hemen şöyle de göstermek istiyorum. Gayet sağlam, e, çok dayanıklı. Hatta ürünün içeriğinde e, yüzde on beş e, cam elyaf kullanılmış arkadaşlar. E, zaten Tefal markasının da kalitesini e, yıllardır birçoğunuz biliyordur. Sizler de bu ürünü gördüğünüzde mutlaka uygulama içerisinde stoklar doğrultusunda gördüğünüzde mutlaka sahip olmanızı isterim arkadaşlar. Alt tarafı bir spatula deyip geçmeyin. Ee, öncelikle kaliteli bir ürün ve ne de olsa Tefal markasına ait bir spatula. Hemen şöyle de göstermek istiyorum zaten. Daha etiketini bile çıkarmadım arkadaşlar. Bu videoda sizlere göstermek için. Hem krep tavamla da çok uyumlu oldu. Gayet şık, gayet dekoratif ve modern bir ürün. Ee, zaten sapında da görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar çok güzel bir kavrama e, özelliği mevcut. Ürün dediğim gibi içeriğinde yüzde on beş elyaf, cam elyaf kullanılmış ve e, iki yüz yirmi derece ısıya kadar dayanıklı bir ürün. Tüm fırın tepsilerinizde, krep tavalarınızda, e, gerek başka tavalarda, e, her türlü hamur işlerinizde veya yapacağınız lezzetli kreplerde bu spatulayı çok rahat, gönül rahatlığıyla iki yüz yirmi derece sıcaklığa kadar kullanabilirsiniz. Ürün bu şekilde arkadaşlar. Sizlere bir an önce geldiği için diğer videolarda da olduğu gibi hemen gösterip tanıtmak istedim.
Ee, daha önceki Nutella videolarıma da mutlaka göz atmanızı istiyorum. Hepsi bu kanalda arkadaşlar. Nutella uygulamasından kazanmış olduğumuz daha önceki te-, yine Tefal markasına ait, e, krep tavamız, hoparlörler ve sürme bıçaklarına varana kadar, Nutella lambalarına varana kadar tüm Nutella kampanyaları yine diğer videolarımda mevcut. Bu ve benzer videoların da devamı için kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Yepyeni bir videoda çok yakında yeniden görüşmek üzere. Hepinize iyi seyirler.